Merhaba arkadaşlar, Python eğitim serimize devam ediyoruz. 16. dersimizde while döngülerini işleyeceğiz. Şimdi döngülerimizden while döngüsü. Döngüler ne işe yarıyordu arkadaşlar? Döngüler bir işi birden çok kez yapmak istiyorsam ben döngüleri kullanıyorum. Örneğin Uzman Öğretiyor diye ismimizi yazdıracağız. Eğer biz bunu bir defada yazdırıyorsak sıkıntı yok. 1000 defada yazdıracaksak ne yapacağız? O zaman döngüleri kullanacağız arkadaşlar. Şimdi dilerseniz IDE'mi açıyorum. Bundan sonra bu arada IDE olarak Visual Code'u kullanacağım arkadaşlar. Sebebi şu. Orada yani Jupyter'de çok basit duruyor. Halbuki biz bir IDE'de çalışırsak daha bir güzel bir görüntü ortaya çıkıyor. Dolayısıyla Visual Code'da çalışmayı tercih ediyorum. Yani bundan sonraki derslerimizde Visual Studio Code üzerinden çalışacağız. Bunu kurması çok kolay. Visual Studio'ya giriyoruz. Bakın arkadaşlar şu şekilde kurulumu. Google'a giriyoruz. Visual Studio Code yazıyoruz. Daha sonra bakın burada Download var. Download'a giriyoruz arkadaşlar. Buradan indiriyoruz ve kurulum gerçekleşiyor. Ben kurulumu yaptım arkadaşlar. Visual Studio Code diyorum ve Visual Studio'mu aç. Bu şekilde bir Visual Studio geliyor. Tabi ben temasını kendime göre ayarladım. Bakın şurada, burada renk teması diye bir şey var. Buradan istediğiniz temayı açabilirsiniz. Bakın şöyle bir tema yapabilirsiniz. İşte veya renk teması diyor. İşte koyu bir renk teması yapabilirsiniz. Tabi bunun şöyle dosya, saat, yeni dosya diyelim, daha iyi anlayacaksınız. Buradan renk temasından işte koyu renk de verebilirsiniz. Bakın ben eğitim serisi daha iyi görünsün diye eğitim amaçlı açık Visual Studio'yu seçtim. Açık renkte. Şimdi dosyamı önce kaydedeyim. Sağ buradan dosya dedim. Daha sonra kaydet diyorum arkadaşlar. While diyelim. While döngüsü diyelim arkadaşlar dosyama. Ve burada düz metin diyor. Bunu seçerken Python diye seçiyorum ve Python olarak bakın Python olarak direkt dosyayı Python dosyası olarak kaydetti. Bakın Python ikonu da buraya çıktı. Şimdi while döngüsünü anlatacağım bu derste. While döngüsü arkadaşlar bize sonsuza kadar giden döngü işlemini yapabileceğimiz bir döngü çeşidi. Bakın şöyle arkadaşlar, while diyorum. While diyorum. Bakın bu IDE'nin güzel bir özelliği de direkt çıkartıyor. Böyle olsun daha iyi olur arkadaşlar. Visual Code üzerinden yapacağım. Visual Studio Code. Şimdi while diyorum arkadaşlar. Bakın parantez içerisinde buraya koşulumu yazıyorum. Yani bu koşul gerçekleştiği sürece, doğru olduğu sürece burası çalışsın. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Bakın true yapıyorum.
Kullanım bu şekilde. Burası true olduğu sürece bu çalışacak. Ve ne diyorum? If'teki gibi ya da for'daki gibi ne yapıyorum? Buraya arkadaşlar iki nokta üst üste diyorum. Daha sonra aşağı iniyorum. Bakın burada bir girinti oluşturdum. Burada bu arada burayı almadı. Bir daha yapalım. While diyelim. Daha sonra şöyle yukarıda tabi bir şey kalmış. O yüzden bir sıkıntı oluşturdu. Bir daha while diyelim arkadaşlar. Daha sonra parantez içerisinde koşulumu yazıyorum. Burası true olduğu sürece diyorum. Ve iki nokta üst üste ekledim. Daha sonra arkadaşlar enter'a basıyorum. Bakın girinti oluşturdu. Yani bu girinti kısmı while'de çalışacak olanlar arkadaşlar. Şimdi burada mesela print dedim. Mesela uzman öğretiyor yazsın arkadaşlar buraya. Uzman öğretiyor. Şimdi bu uzman öğretiyor arkadaşlar. Çalıştırdığımda sonsuza kadar çalışacak. Sürekli çalışacak. Peki ben burayı ne zaman false yapabilirim? Ne zaman buranın içerisinde kodlayarak false yapabilirim? Ya da koşula bakarım arkadaşlar. Buradaki durumu değiştirerek false yapabilirim. Örneğin bir değişken oluşturalım. Genelde i diyorlar ama biz döngü diyelim. Ya da ne diyelim? Döngü kontrol diyelim. Döngü daha iyi anlaşılması için alttan tire kontrol diyelim. Tamam, buraya 0 verdik arkadaşlar. Bu döngü kontrol değişkenimiz başlangıçta 0. Biz diyelim ki buraya döngü kontrol değişkeni küçükse, mesela kaçtan olsun arkadaşlar? 10'dan. 10'dan küçükse bize ne yapsın? Bu koşul gerçekleştiği sürece, yani burası true olduğu sürece arkadaşlar sürekli döngünün içerisinde çalışma yapsın. Baştan sona tekrardan tekrardan çalışsın. Şimdi şöyle yapalım. Ne diyelim? Döngü kontrolü sürekli bir arttıralım ki çünkü burası 10 olduğu zaman artık çalışmasın. Şimdi döngü kontrol eşittir artı eşittir diyelim 1 diyelim. Yani bu ne demek? Her döndüğünde 1 arttır demek. Şimdi arkadaşlar döngü kontrol sıfırla başladı. Döngü kontrol yani 0 küçük mü 10'dan? Evet, küçük. Dolayısıyla ekrana uzman öğretiyor yazdı ve döngü kontrol değişkeni 1 arttırdı. 1 yaptı arkadaşlar. Tekrar başa geldi. Döngü kontrol kaçtı? 1'di. 1 küçük mü 10'dan? Evet. Hala tekrardan bastırdı ve 1 arttırdı. 2 yaptı. Döngü kontrol yani 2 küçük mü 10'dan? Evet, küçük hala. O zaman tekrar uzman öğretiyor yaz. Tekrar döngü kontrolü 1 arttır. Böyle böyle her defasında buradaki işlemi yapıyor, 1 arttırıyor. İşlemi yapıyor, 1 arttırıyor. Daha sonra ne oluyor arkadaşlar?
En sonunda 9 oluyor ve 9 işlemi yaptı. 9 oldu. Tekrar başa geldi. Burası döngü olduğu için her defasında tekrar başa geliyor. Diyor ki 9 küçük mü 10'dan? Evet. O zaman tekrar işlemi yap. Daha sonra 10 oldu ve 10 10'dan küçük mü? Hayır diyor. Dolayısıyla burada döngüyü bitiriyor ve döngüden çıkıyor arkadaşlar. Bakın şöyle play diyelim. Buradan play dediğimizde çalışır arkadaşlar. Visual Studio Code'da ya da şuradan çalıştırdan hata buradan direkt çalıştırabiliriz arkadaşlar. Bakın ne yaptı? 10 defa 0 dahil 10 defa ne yaptı arkadaşlar? Uzman öğretiyor dedi ve bitirdi. Şimdi mesela şöyle daha iyi anlaşılması için şöyle yapalım. Şimdi şöyle yapalım. Buraya hatta biz print'in biraz daha kullanımlarını öğrendiğimiz için şöyle yapalım. Nokta format diyelim arkadaşlar. Ve buraya ne diyelim? Döngü kontrolü de basalım. Bakın ne demek istedim burada? Şuraya döngü kontroldeki değeri gir dedim. Bakın 0'dan 9'a kadar tek tek bize yansıtacak. Bakalım tekrardan çalıştırıyorum arkadaşlar. Bakın ne yaptı? 0 uzman öğretiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10.'yu artık ne yaptı? Çalıştırmadı. Neden? Burada çünkü bir eşitlik söz konusu değil. Eğer eşitlik de eklersek onu da ekleyecek. 0 dahil olmak üzere 11 defa ekrana uzman öğretiyor yazısını basacak arkadaşlar. Bakın play diyorum. Yeni bir çalışma işlemi yaptım. Tabi bunu bir komple bir silelim, kapatalım. Tekrar çalışalım. Öncekiyle kafamız karışmasın. Bakın arkadaşlar 10 defa işlemi yaptı. Yani döngü aslında şöyle bir şey arkadaşlar. Şimdi daha iyi anlatmak gerekirse, yani bir flowchart gibi akış diyagramında anlatmam gerekirse daha iyi anlaşılması için öncelikle programımız başladı arkadaşlar. Burası başlangıç olsun. Başla. Daha sonra arkadaşlar ne yaptık? Hemen altına bir koşul gerçekleştirdik. Mesela şöyle yapalım. Koşulu şöyle ekleyelim. Evet. Koşul eğer doğru ise bakın burası koşul olsun. Tamam mı? Koşul. Burası koşulun doğru olduğu kısım olsun. Doğru ise bu tarafa gelsin. Doğru ise buraya gelsin arkadaşlar. Yanlış ise buraya gelsin. Yani döngüden çıksın. Tamam mı? Döngüden çıksın. Sonra bir de bitir diyelim. Başla ve bitir. Buraya da bitir diyelim. Mantığını anlatıyorum şu an. Çalışma mantığını. Bitir diyorum.
Daha sonra geldi. Şimdi burada da arkadaşlar şöyle yapalım. Burada da işlemler olsun. İşlemler, kod blokları, yani döngüde verdiğim kod blokları. Ve buranın döngü olduğunu düşünelim. Şimdi şöyle yapalım. Burası da kod blokları yapalım. Kod bloklarımız, yani döngü içindeki diyelim. Tamam mı? Döngü içindeki. Döngü içindeki kod bloklarımız olsun. Şöyle, evet. Şimdi arkadaşlar burada bir döngümüz söz konusu. Bakın döngümüz. Bu bir döngü olduğunu düşünelim. Başladı arkadaşlar. Şöyle olsun. Başladı. Döngünün içerisine koşula baktı. Tamam mı? Koşula baktı. Koşul doğru ise kodları çalıştırdı. Bakın burada döngü ne yapıyor arkadaşlar? Şöyle yapalım. Döngü devam ediyor. Tekrar geliyor. Koşula bakıyor. Doğru olduğu sürece döngü sürekli çalışıyor arkadaşlar. Eğer koşulumuz yanlış ise bakın direkt bitiriyor ve programdan çıkıyor. Yani arkadaşlar burası doğru olduğu sürece çalışıyor. Bakın ne dedik arkadaşlar? Şunu kapatıyorum. Bakın. Bakın arkadaşlar. Biraz daha yakınlaştırdım size. Şimdi döngü 0 diye bir değişken oluşturduk. Ve burada koşul doğru olduğu sürece bizim döngümüz sürekli çalışıyor. Yani şu girintili kısım sürekli çalışacak. Koşul doğru olduğu sürece. Yani burası true olduğu sürece. False ise bu döngüyü bitirecek. Hatta şöyle yapalım. Mesela şu döngünün dışına çıkalım ve printle diyelim ki döngümüz bitti. Bakın döngümüz bitti diyelim. Bakın döngü çalışacak bu isim. Döngü çalıştığı sürece bu print çalışacak ve buradan çıktığımız zaman da arkadaşlar döngümüz bitti diyecek bize. Şimdi normale alalım. Evet, normalemize aldık. Biraz daha yakınlaştıralım. Daha sonra play dedik. Bakın ne yaptı? 10'a kadar, yani 10 dahil olmak üzere, çünkü eşitlik var. Ne dedi? Dedi ki çalıştı, uzman öğretiyor diye ve en son döngüden çıktı ve döngümüz bitti diye bize mesajı verdi. Arkadaşlar while döngüsü bu şekilde. 16. dersimiz bu şekilde sonlansın. 17. dersimize de continue ve break komutlarıyla devam edeceğiz. İkisinde detaylı bir şekilde while'da kullanım olan, while'ı bitirecek olan continue ve break komutlarıyla bir sonraki 17. dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.